Yarın aslı maçına.
Kabukum leyli ya leyli.
Tamam.
Gruba ayıracağız.
Yedişer.
Yedişer yedişer.
İli tu becazı ettim. Vakit geldi.
Bilenler hepsini kendine alıyor, bilmeyenleri alıyor bu tarafa.
Bir tane daha atacağım.
Biz kazandık ve. Koşana vurursanız topu, bak koşana da top atacaksınız.
Bizden koşuyor.
Aynen, bizden koşacaklar çünkü.
Ben sadece atıyorum, sen vur.
Aynen. Vurduğunuz zaman aynen oyun size geçer.
Hop.
Hakime dönmeye gerek yok.
Gelme, gelme, gel.
Ulan ulan güzeldi bu sefer.
Kaç, ulan kaç. Ver, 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 ver. Kaç, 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 kaç.
Sen ne yapıyorsun?
Kazandı.
Dayı sen niye kaçıyorsun dayı? Buna bak.
Orada elbiselerin üstündeymiş.
Koş koş koş. Ya bu niye koşuyor? At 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 at. Abi bu niye koşuyor? Hacı hacı. Koş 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 koş. Gel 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 koş. Çabuk çabuk çabuk. Yasin hile yapıyor Yasin. Hadi tut. Yasin bir dahaki sefere oyun bizim olur. Bire bire.
Bu kalabalıkla güzel olmuyor.
Abi geri gel.
Evet, bugün biz Adilcevaz ilçemizin hemen yanındaki Arin Gölü üzerindeyiz. Şu an Arin Gölü buz tutmuş. Kış aylarında buz tutuyor. Hemen Süphan arkamızda görünüyor. Biz bu güzelliğe aslında dikkat çekmek için bugün burada buluştuk. Yaklaşık 80 kişilik bir aktivist grupla. Burada kaybolmaya yüz tutmuş yöresel oyunlarımızdan olan Topa Garani ismiyle, Holetek çeşitli isimlerle bölgemize anılan bir oyunu oynadık. İki takım oluyor. Aynı beyzbola benzer bir sopa ve bir topla bu iki takım karşılıklı oynuyor. Bir taraf vuruyor, bir taraf da topu yakalamaya çalışıyor. Topu yakalayan kısım yakalarsa bu yer değiştiriliyor. Eğer ki bütün takım aynı şekilde vurup karşıya geçerse belli bir nokta belli ediliyor ve o takım sayı kazanmış oluyor. Biz de bu kaybolmayı tutmuş bu geleneklerimizi, bu oyunlarımızı canlandırmak istiyoruz. Aynı zamanda kışın da aslında Van Gölü Havzası'nda bu tür etkinliklerin ve oyunların yapılabileceğine dikkat çekiyoruz. Bayağı keyifli geçiyor ve halaylarla biz bu oyunlarımızı da şu an süslemiş oluyoruz.
Turan Altıntaş, Van Gölü aktivistleri olarak biz 50'yi aşkın bir sayıyla bugün Van Gölü'nün hemen kenarında yer alan Arin Gölü'nün üzerinde buz tutmuş haliyle yüzyıllarca oynanmış olan, bu yörede oynanmış olan biz onların deyimiyle yerel beyzbol yani topa garani oyununu izleme ve oynama fırsatını elde ettik, sağ olsunlar. Aynı zamanda buranın soğuk mevsiminden kaynaklı olarak farklı etkinliklerin iç içe bulunduğu, hemen ardında gördüğünüz gibi Süphan Dağı'nın da heybetli görünümüyle buranın birçok insan tarafından Arin Gölü'nün özellikle bilinmemesinden kaynaklı olarak bu tür mevsimlerde hem Van Gölü aktivistlerinin demiryolu hattının buradan çekilmesi talebi hem de buraların daha iyi tanınması ve bilinmesi amacıyla insanları da davet ediyoruz. Bence gelin bu keyfe ortak olun derim.
Bugün buradaki aktivitemiz Van Gölü aktivistleri olarak, üyesi olarak geldik, burada toplandık. Arin Gölü'nü tanıtmak amacıyla turistleri buraya çekmek için, özellikle gençlerimizi kötü yollardan uzaklaştırmak için buraya getirdik. Sosyal aktiviteleri yaptırmak için getirdik buraya. Yerel beyzbol oynadık burada. Onların deyimiyle topa garani oyunu oynadık. Çok güzel geçti. Allah razı olsun. Ev sahipliği yapan arkadaşlardan Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.